Biri vuruldu arkadaşlar. Şu an adamı tuttular, yere yatırdılar. Muhtemelen polis bekleniyor.
Tedavi gördüğü hastaneden çıktı, kurşunların hedefi olup hayatını kaybetti.
Silah seslerini duyduk. Ondan sonra ben balkona çıktım baktım. Burada yatan kişiyi gördüm.
Saldırının adresi Bakırköy'deki özel bir hastaneydi. Bir hasta fıtık ameliyatı oldu.
otuz dört yaşındaki adam hastanede tedavi altındayken hastanenin dışında da onun için kanlı bir pusu kurulmuştu.
Onu saniye saniye takip etti. Taburcu olunca da harekete geçtiler.
Silahlı saldırgan hastanenin dışındaki kaldırımda işte tam bu noktadaydı. Hedefindeki adam hastaneden çıkınca silahını ona doğrulttu ve peş peşe tetiğe bastı.
Kaç el ateş etti hem de. On el silah sesi çıktı. Bir şarjörü boşalttı.
Peş peşe silah sesleri duyulunca çevredeki herkes büyük bir korku yaşadı. Çünkü o saldırının devamı gelebilir, hatta bir çatışma çıkabilirdi. Hastanenin önünde hareketli anlar yaşandı. Kimi kayda girdi, kimi de kaçmaya çalıştı.
Birisi buradan kaçıyordu, polis de bağırıyordu yakalayın falan. Sonra yakaladılar, yere yatırdılar, götürdüler.
Ağır yaralanan kırk bir yaşındaki Osman Beşe tüm müdahaleye rağmen kurtarılamazken olayla ilgili soruşturma sürüyor.